Top floor, oh, we're feeling so high. She said she's scared of falling, falling, but you might just fly. Cause we be on the top floor, oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, cause you know we gon' fly. That, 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 when you do it like that, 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 when you touch it right there, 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 there. You know how you make me go like that, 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 when you do it like that, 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 when you hear you say yeah, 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 say, say yeah, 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 yeah.
Günaydın arkadaşlar. Vlogumun ilk gününden herkese selamlar. Denizdeyim arkadaşlar gene. Sahile geldim çünkü dersimin başlamasına daha bir saatten fazla var yani. Dedim ki gidip sınıfta boş boş oturup ne yapacağım? İndim sahile. Şöyle göstereyim. Bak. Tam gösteremiyorum, göstereceğim sonra. Evet, böyle işte. Denizin güzelliğine bakın. Böyle. Size ilk günkü kombinimi göstereceğim. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Bakın. İlk gün kombinim bu şekilde. Bence oldu ya. Olmadıysa artık yapacak bir şey yok. İnşallah.
Evet arkadaşlar, okuldan çıktım. Ee, tek otobüsle gidiyorum. İki otobüsle geri dönüyorum. Ee, ilk otobüse bindim. Şu an ikinciyi bekliyorum. Öyle. Evet, eve geldim arkadaşlar, çok şükür. Eve geldim. Biraz dinlendim, yemek falan yedim. Sonra video çektim. Noodle yaptım. Noodle'ın videosunu çektim. Şimdi yiyeceğim. Sonra biraz edit yapacağım. Edit yaptıktan sonra yarın sınavım var. Sınavıma çalışacağım. Evet, bayağı bir ders çalıştım. Saat on ikiye geliyor. Ve ben bir sürü ders çalıştım. Yarınki sınava hazırım artık. Şimdi biraz yemek yiyeceğim. Kahvaltılık bir şeyler ve uyuyacağım. Benim bir günüm bu şekildeydi. Ee, videomu beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. O kadar yorgunum ki konuşamıyorum. Ee, seviliyorsunuz. Hoşçakalın.